Selamun aleyküm. Cümleten hayırlı bayramlar. Birkaç gündür video atmıyorum. Attığım videolarda biraz kerekten videolar. Ee, ablam geldi. Sağ olsun bayram ziyareti de bulundu bana. Şu kamerayı bir sileyim. Silmeden başlıyorum. Sonra görüntü kötü oluyor. Bahçeye geldim şimdi. Ee, bahçeyi suladım biraz. Şunları çok sulamadım. Çok fazla su sevmiyormuş domatesler. Bunları haftada bir kere falan sulamamı söylediler. Marulları bir de çilekleri suladım bakın. Çilekler hala gördüğünüz gibi ne ölüyorlar ne yürüyorlar. Ama domatesler bayağı iyi durumda. Domatesler bayağı büyüdü. Bakın çiçeklendiler. Bayağı bir çiçek verdi. Daha sonra şeyler de, biberler de bakın tomurcuklandı. Hepsi tomurcuklandı. Bir iki haftaya biber yiyeceğiz gibi görünüyor. Bakın. Biraz önce e, Erdal amcanın at çiftliğine gittim. Erdal amca burayı satın aldığım Emre abinin babası. Onun at çiftliği diyorum ya. Koyun çiftliğine gittim. At bindik ablamla beraber. Atı bindiğim videolar falan da birazdan paylaşırım. Bayram özel öyle kısa bir video atayım dedim. Pek bir şey yapmadım bayramda. Bayram telaşesinden dolayı. Çalıştım bir de bayramın birinci günü. Öyle arkadaşlar. Bu kısa videodan umarım memnun kalırsınız. Umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ya ben beslesem sıkıntı yok da.
Hadi.
Dur Mustafa bekle. Tamam suyu büyütelim onun habire ondan büyüye gitti. Bak geliyor değil. Gideceksen gidelim hadi. Hadi gel. Gel. Hah. Bak biz yabancı değiliz.
Gel.
Koyunları çok severim.
Gel. Atla gitmeye ne gerek var? Şuraya gel çadırını kur.
Aynen öyle. Kuruyorlarmış da zaten. Hollanda. Eşyası, eşyası. Bakın ne buldum. Ama burnunu görüyorum senin burnunu. Burnunu görüyorum ama sen niye korkuyorsun? Gel gel. Gel bu taraftan. Burası köyün su kanalı. Komple benim evin olduğu köy böyle kanallardan yukarıdaki su deposundan su getiriyor. Burayı da bana Kayra gösterdi. Komşum Ahmet abinin oğlu. Kayra doğru gidiyoruz değil mi? Bunlar şey değil mi? Başkalarının bahçesine dönen yollar mı Kayra?
Vardı bence.
Yani adamın kendi bahçesine aldığı yol burası galiba. Ama asıl yol bu. Değil mi? Gel hadi. Bakalım ne var ne yok.
Biz abiyle biz e, tanıştığımız gün cumartesi.
Evet, cumartesi günü bile hatırlıyor Kayra. Ben arsa bakmaya arsa arıyordum, geziyordum. Kayraların evinin oraya götürdü Selahattin abi beni. Ahmet abiyle tanıştırdı. Sonra Ahmet abinin yanında da Kayra vardı. Abim vardı. Abinin adı neydi?
Berat.
Berat vardı, evet. Aa baksana Kayra, burada da ev var. Burada yol yok, bir şey yok. Adam buraya nasıl ev yapmış?
Yolumuz daha uzun değil mi? Neyse kapatıyorum arkadaşlar. Varınca görüşürüz. Adam dere kenarına plaj yapmış sanki. Yani sahil yapmış. Artık oradan dereye mi giriyor, ne yapıyor? Ama çok güzel.